Merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz?
Baba.
Red Ball.
Red Ball.
Evet arkadaşlar.
Anne şuraya geldi.
Bakalım minik topumuzda dokuzuncu seviyede kalmışız. Allah'tan canlarımız şu anda full bir şekilde.
Arkadaşlar bu arada herkese merhaba.
Anne.
<laughs> Azra merhaba demeden durup. Aa, şuna bak.
Tare öldür anne.
Nasıl öldüreceğim ben onu? Kutuyu üstüne atmam lazım herhalde.
Üstüne çık. Aa, hayır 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 hayır.
Ne yapacağım?
Üstüne basacağım.
O da oradan itiyor bak. Bu nasıl bir bölüm böyle?
Üstüne, üstüne, at, üstüne atlaman lazım anne.
Aşağı düşecek herhalde. Düşmüyor ya.
Anne sen tutayım aşağı düşürmemen lazım.
Ne yapmam lazım?
Üstüne atla tarenin.
Ay geçemiyorum bir saniye.
Ama ben oldum.
Heyecanlandım.
Tamam şimdi git.
Hı. Ee, ne yapacağım? Kutuyla ne yapacağım?
E, tutuyu bırak. Önce şey yap. E, şunu taşı yap.
Hangi taşı?
Anne zıpla bir sen. Zıpla şu tarafa git. Bunu.
He, anladım, şimdi anladım.
Anne. Bunu ben oynayayım mı?
Dur biraz ben oynayayım ondan sonra.
En zor bölüme geldik bak.
Ay ben oynayacağım. Ben.
Biz nerede kalmıştık?
Kutuyu bu şekilde itiyoruz sanırım.
Biz nerede kalmıştık?
Azra burada ne yapacağım? Sen bana yardım et. Ay düştüm. Buraya mı çıkacağım?
Anne buradan. Anne ver. E, Tereyi öldür.
Bu da ne?
Aha. Anne sen ya, sen yanlış bölüme mi geldin?
Şu yıldızı alayım. Dokuzuncu seviyede kalmışsın işte. Şimdi ben buraya nasıl çıkacağım?
Tamam da burayı istersen burayı ben oynayayım.
Bana bir öğret bakalım.
Burası senin için çok zor.
Ay öyle mi düşünüyorsun?
Evet.
Şu ne? Ben bunu anlamadım. Bak bak değirmen gibi. Ay çok tatlı.
Anne istersen hadi yapalım.
Hmm, geçemedim. Bir daha deneyeceğim. Yapamazsam sana vereceğim Azra.
Tamam.
Ben bay bay bay.
Tamam, Azra'dan sonra da sana vereceğim Simay. Galiba bu bunu çevirince şuraya kalkıyor. Ay şimdi anladım.
Nerede?
Olayı çözdüm arkadaşlar. Şimdi şunu şunu şöyle çevirince orası kalkıyor ama ben buradan nasıl atlayacağım?
Anne o altınca atlayacaksın işte anne.
Hmm.
Ver bunu.
Azra'ya vereceğim arkadaşlar. Bakalım Azra yapacak mı? Hadi Azra, sana güveniyorum.
Arkadaşlar. Kucağıma inanıyorum. Zıp zıp. Bir olmadı. Dört, on, on, altı.
Ben oynayacağım.
Dur Simay, Azra geçemezse sırasına geçecek.
Üç tane daha oynayayım. Onu da geçemezsem vereceğim.
Kaldıramadın. Ah!
Yine olmadı.
Çok kötü takıldık buraya ya. Geçemiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Simay sence geçebilecek miyim? Azra onun havada durması gerekiyor. Yoksa geçemezsin.
Niye?
Öyle bak. Orada biraz havaya kalkıyor ya. O değirmen dönünce biraz havaya kalkıyor ve hemen oradan geçmen lazım.
Olmuyor anne. İki kere zıplasam olur mu?
Sanmıyorum. O değirmenin yukarıda olması lazım.
Oldu.
Aferin işte böyle demiştim ben sana. Dikkat et. Sakın suya düşme. Dikkat.
Aha. Tırlan.
Aferin sana.
Arkadaşlar.
Aman düşme Azra. Sakın düşme.
Aa!
Arkadaşlar Azra dokuzu geçti. Aferin sana. O da ne öyle?
Ay.
Asansör Azra. Dikkat et bak canımız gitmesin. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Heh, yaptım.
Ay çok korktum. Düşeceksin diye çok korktum.
Hayır. Çık. Taş. Aha değmen.
Ay Azra çok dikkat et bak.
Değmen.
Ben ben.
Dur.
Simay.
Yanacaksın Azra, dikkatli oyna.
Değmen. Değmen.
Azra, Azra, Azra.
Değmen.
Bir de ben deneyeyim şurayı.
Ben ben.
Değmen.
Gel tamam Simay, beraber oynayalım.
Ben ben.
Simay bak bunu böyle iteceğiz.
Ben ben.
Şimdi bak ben ne yapacağım? Koşacağım, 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 koşacağım.
Ben ben ben.
Koşacağım, koşacağım. Simay dur, kazandım. Simay kazandım.
Anne üçü zıpla.
Geç, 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 geç. Bu da ne? Ay! Ay!
Anne ver ben oynayayım.
Aa! Dur. Dur bir Simay oynasın da.
Tabii ama bir canı kaldı, oynayamaz.
Bir canımız kaldı. O zaman Azra oynayacak.
Ben ben.
Sen de oynayacaksın bebeğim.
Allah.
Azra çok dikkatli ol. Bekle istersen. Bekle. Bekle, acelemiz yok demiştim Azra.
Ay.
Canımızın hepsini götürdü Azra. Simay ne yapacağız şimdi? Tamam açacağım, sen bir daha oynayacaksın. Ama önce onuncu seviyeye geçemedik. Ona çok üzüldük. Hızlı olduk galiba biraz.
Evet.
O yüzden geçemedik arkadaşlar. Olsun, biz üzülmüyoruz. Canlarımızın dolmasına on sekiz dakika otuz saniye varmış. Simay, can dolunca ilk başta sen oynamak ister misin? Tamam ağlama ama ağlarsan Red Ball çok üzülür. Aferin sana. Gözyaşlarını sil öyle. Ne düşünüyorsun Azra? Bu sefer kolay mı geçtik?
Ee, evet.
Azra sen olmasan ben kesin kazanırdım. Senin yüzünden kaybettim. Olsun arkadaşlar, oyunda da yazdığı gibi hiç sorun değil.
Anneciğim bir şey diyeceğim.
Biz çok mutluyuz. Bir dahaki Red Ball oyununda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.